Bu video çok özel bir video. Gece saat ikiye doğru geliyor. Altcoin'ler coşturdu. Ethereum coşturdu. Hepsi yükseldi. Günlük bazda R S I'da size direnç bölgelerini söyleyeceğim. Direnç bölgelerine yaklaştı mı? Böylece arkadaşlar kağıt düşmeden işlem işlemlerinizi kapatacak, kapat, kapatabileceksiniz veya kağıdın düşüp düşmeyeceğini anlayabileceksiniz arkadaşlar. Çok özel bir video bu. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Hemen kağıtlarımıza geçelim. Zaten günlük bazda bakacağımız için e, birkaç tane coin'e bakacağız. Seri olmamız lazım. Gece saat iki, sabah erken kalkacağım. Çabuk olmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi iki bin yirmi dört yılından gelen R S I'da günlük grafikteyiz. İlk direncimiz yetmiş dörtte, yetmiş yedi, seksen yedi ve doksan birde. Öncelikle yetmiş dört direncimize çok az kaldığını görmekteyiz. yetmiş dört direncine ulaştıktan sonra dikkatli olmamız gerekiyor. Sonra yetmiş yedi, burada da R S I'da günlükte ana düşenini görüyorsunuz. Orası da seksen üçte. Şimdi Pi'ye geçelim hemen. Pi Coin'de görmüş olduğunuz gibi daha önce çok yüksek R S I'ları görmüş ama genel olarak düşüş yaptığı bölge elli dört yirmi bir olarak karşımıza çıkıyor. Şu anda kırk beş bölgesindeyiz. kırk yedi yetmiş beşte direnç bölgesi var. Görmüş olduğunuz gibi şunu iki tane çizmişim. Evet, birini sildim. kırk yediden sonra elli dörtte direnç bölgesi var. Grafik olarak baktığımız zaman ise arkadaşlar, evet, ana yükselen bölgesi otuz dört doksan dört. Ana düş-, ana yükselen demişim. Ana düşen bölgesi otuz dört doksan dört. Bu da kağıdın bize maksimum, e, bu yükseliş döneminde otuz dört doksan dördü görebileceğini gösteriyor. Yani otuz dört doksan dört, yani yüzde kaç yükselmiş? Yüzde yedi yükselmesine rağmen otuz dört doksan dört. Bir de haftalık bazdaki düşenini görüyorsunuz. Haftalık bazdaki düşüş trendini kırma bölgesi yirmi yirmi dokuz.
yirmi yirmi dokuz. Bunlar buraları takip edeceksiniz. Ben mesela buradan burası yüzde kaç kar etmişim şu an için? Yüzde yedi henüz yeterli değil. Çok uzun süredir bekliyoruz biz bu rally yükselişini. Yüzde yedi hiçbir şey değil arkadaşlar altcoin'lerde. Yüzde yetmiş, yüzde seksen anca güzel bir yükseliş diyebiliriz. Yüzde yedi hiçbir şey arkadaşlar. Dediğim gibi yani şuraya kadar gelirse ana yükselene kadar bakın ne kadar yukarıdaymış da. Aynen bakın. Şuraya kadar gelirse görmüş olduğunuz gibi yüzde evet yüzde seksen yedi. Buraya kadar gelirse ancak güzel bir yükseliş diyebilirim. Yani yüzde yedi hiçbir şey. S'e bakalım. S-Coin'de de galiba işaretlemiştim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi S-Coin'de ana düşen ana düşen arkadaşlar on dokuz doksan iki falan gösteriyor. Yani arkadaşlar şu anki ben buradan almışım. Yani hiçbir şey değil. Daha çok yükselmesi lazım. Kaça kadar e, giderse on iki on dokuz doksan iki arkadaşlar. R S I olarak baktığımız zaman ise arkadaşlar henüz bakın bu da düşeni kıra, ana düşeni kıramamış gözüküyor. Direnç bölgesi, güçlü direnç bölgesi iki tane arkadaşlar. Bakın işaretliyorum. altmış altı ve yetmiş iki. altmış altı ve yetmiş iki. altmışta ana düşeni kırma bölgesi. Günlük bazda pek fazla bir ya zaten TradingView'a yeni gelmiş bu şekilde arkadaşlar. Grafikteki en dikkat etmemiz gereken dirençleri söyledim. Günlük bazda ise arkadaşlar bakın burada baktığımızda şu an tam direnç bölgesindeyiz. Bu bölgeyi aşarsak arkadaşlar diğer ikili tepe bölgemiz burası oluyor. on beş seksen yedi. R S I'dan da takip edeceğiz. Grafikten de diğer ikili tepeyi de söyledim. Gene bir bakarız. Daha çok e, yükselmesi lazım eğer rally başladıysa. P Y T'ye bakalım.
yüzde on dokuz yükselmiş. Ben üç seksen ikiden aldığım yerden. Şimdi bir daha yükselme payı var mı bakalım. Şimdi şunu büyütelim. Evet. Burayı da geçtiyse artık diğer direnç bölgesini işaretlememiz lazım. Burayı aşmış gibi duruyor. Çalışıyor mu diye bir takip edeyim. Evet, çalışıyor, tamam. Bir, bir kere buradan ne demiş? iki, üç. Tamam arkadaşlar, çalışıyor. elli yediden sonraki güçlü direncimiz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi altmış dördü takip edeceğiz bu kağıtta. Grafik olarak ise bir saniye arkadaşlar, hemen şöyle yaklaştırayım ben bir. Evet, şu an tam direnç bölgesindeyiz. Burayı da aşarsak kaçı takip edeceğiz? Yukarıdaki ikili tepe bölgesi aynen şurası. beş on bir. Burayı aşarsak beş on bire kadar gidecek. Graf, graf, e, fiyat beş on bire doğru giderken R S I'de altmış dörde doğru gidecek. T I A yetmiş üçe kadar uçmuş gitmiş. Hadi koçum. T I A sonunda yükselmeye başladı arkadaşlar. Bakın T I A'da arkadaşlar ana en güçlü de direnç bölgesi şu sarı çizginin olduğu yerde arkadaşlar. Telefon kasmaya başladı. Bu son coin olsun. Videoya güzel bir like gelirse devamı gelecek arkadaşlar. Şu an uf güzel destek bölgesindeyiz. Yukarıdaki direnç bölgesi neresi? Aynen buldum, durun. Bakın şurası. Şu bölgeler. Aynen bu bölgelerde bir direnç bölgesi var. Tamam. Burada var. Sonra böyle gidiyor işte. Ya bunların hepsini işaretlersek iş olmaz ki.
T I A'da çok fazla destek böl- direnç bölgesi var. Pinut'a bakalım, yüzde yirmi dört yükseldi. Da bu nasıl R S I? Yok ki. Pinut en yüksek seksen dört olmuş. Ee, Aa, tam şuradaki direnç bölgesindeyiz. Başka da yok. altmış altıyı geçerse R S I seksen dörde uçacak. Tam tam direnç bölgesindeyiz Pinut'ta. Arkadaşlar F E T'e bakmayayım, video on dakika oldu. Bu videoya güzel bir like gelirse yarın e, kağıtlar düşmemiş olursa onların da videosu gelecek. Bu videoya beş like gelirse, bakın sadece beş like istiyorum. Bu videoya beş like olursa diğer coinlerin de videosunu çekerim. on, on dakika oldu. Çok başarılı bir video, çok özel bir video olduğunu düşünüyorum. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir, sohbet niteliğindedir.